Evet çocuklar, merhabalar. Sudoku oyunumuzla karşınızdayım. Bu seferki Sudoku'muz daha çok anasınıfı ve birinci sınıflarımıza yönelik ama çözmesi mantıklı. Yine burada Sudoku'nda yatayda ve dikeydeki alanlarımıza aynı resimlerden sadece bir tane gelecek. Şimdi bakıyoruz. Birinci sütunumuza baktığımızda Ağustos böceği, civciv var. Şimdi bu üç tanesini yerleştirdiğimizde burada eksik olan hangi hayvanımız? Arı. Arıyı getiriyorum, buraya yerleştiriyorum. İkinci sütunumuza baktığımızda civciv, arı, eksik olan nedir? Uğur böceği. Uğur böceğini getiriyorum, buraya yerleştiriyorum. Aynı satırda ve aynı sütunda aynı hayvandan iki tane olamayacak. Arı, uğur böceği, eksik olan nedir? Civciv. Evet. Baktığımız zaman yatayda ve dikeyde aynı sütunda ve aynı satırda aynı hayvandan iki tane yok. Yani civciv, ikinci sütunun civcivi burada, birinci sütunun civcivi burada, üçüncü sütunun civcivi burada. Arılara baktığımızda üçüncü sütunun arısı burada, ikinci sütunun arısı burada, birinci sütunun arısı da burada. Uğur böceğine baktığımızda birinci sütunun uğur böceği burada, ikincisi burada, üçüncü sütunun uğur böceği de burada. Aynı hayvanlar aynı satırda ya da aynı sütunda bulunmamaktadır.